Günaydın arkadaşlar. Ons altın analizi için karşınızdayım. Hadi bir güncelleme yapalım. Şimdi daha önceki analizimi hiç ekrandan silmiyorum. Üzerinden konuşacağız. Ne demişiz, ne olmuş ve bundan sonra ne olabilir? Teknik olarak bakıyorum. Şimdi günlük grafikte bir destek çizgisi çizmiştim. Ve bu destek çizgisinin altında önemli olan bir destek kanalımız vardı. dört bin elli dokuz. Bunun altında özellikle dört bin seviyesinin çok önemli olduğunu, kilit bir rakam olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Ve oraya kadar düşüşünü de gerçekleştirdi. Şimdi bundan sonra ne olacak bakalım. Şimdi özellikle şu fiyat etiketini dört bin olarak ayarlamak istiyorum. dört bin rakamı oldukça kritik arkadaşlar. Yani şimdi dört saatliğe geçtim. dört saatlikte kırılan destek çizgimizin altında tutunmaya devam ediyor. Fakat burada bize bir formasyon mu yapıyor? Şöyle bir görüntü var. Bunu sizlerle paylaşayım. Böyle beyaz yapalım arkadaşlar. Bir üçgen oluştu. Yani yukarı yönlü hareketini devam ettiremiyor. Eğer bu üçgen kırılırsa arkadaşlar, ben size hedefini de vereyim. Şöyle hemen ölçeyim. üç bin sekiz yüz üç seviyesi hedef görünüyor. Eğer buradaki üçgen formasyonu kırılıp altında kapanış gelirse biraz sıkıntı, düşüş devam edebilir. Hadi saatliğe geçelim. Şimdi ne demiştim? Ee, bir dönüş hani bekleyelim. Arkadaşlar demiştim ki fiyat gelsin bize diplerini korusun, desteklerini korusun ama korumuyor. Bakın bu desteği korumadı. Sonra geldi buraya kadar dört bin önemli seviye. Tamam, çıktı. Şurada ufak bir kırılım geldi. Tekrar düştü. Buradaki destek altına sarkmadı. Ama yeni bir impuls hareketi şu seviyenin üstüne de hala atamadığını görüyoruz. Buralarda oyalanıp atabilir mi? Atabilir ama önemli. Yani bunu beklemek gerekiyor arkadaşlar. Şu an aşağı yönlü bir formasyon yapıyor. Trend devam formasyonu yapıyor. Yani bu hemen şu karalamaları sileyim.
Bakın bu seviye üstüne atamazsak, burası çok önemli bir direnç haline geldi şu an. Bu seviye üstüne atamazsak fiyat etiketi de ben yine koyayım. dört bin yüz altmış iki. Şimdi bunun üzerine atması demek bu tepenin üzerinde kapanışlar gelmesi demek. Mum gövde kapanışı geldiği takdirde hani biraz yukarı yönlü hareket o zaman düşünebiliriz. Ayrıca bakın burada önemli bir kırılan destek de direnç konumunda. dört bin yüz seksen beş hala önemini koruyor. Şöyle sağa çekeyim. Fiyatı şöyle güncelleyelim. Evet. dört bin yüz doksan altı diyebiliriz. Bir de bu direncimiz var. E, büyüteyim. E şimdi bu dirençler üstüne hala atamadığı için sürekli baskı var. Yani hala bir baskılanmayı görüyorsunuz. Ve şimdi bir alt zaman dilimine M otuza ya da M on beşe indiğimde, hatta M on beşte de görebilirsiniz ama ben otuz dakikalıkta da göstereyim. Bir omuz baş omuz formasyonunun oluştuğunu görüyorum. O yüzden hemen ilk bu videoyu çekmek istedim sizler için. Neyi kastediyorum? Bakın bu bir düşüşü gösteriyor. O yüzden e, tekrar bu üçgen alt bandı görünebilir. Bu üçgenin kırılımı oldukça önemli. Ben hemen buraya şu o boyu düzgün çizip göstermek istiyorum. Bakın obonun hedefi bu bölgelere geliyor. Yani e, şu an kırılıyor. Henüz kapanış yok ama lütfen dikkat edin. Çok önemli bir e, hareket var. Burası kırıldığı takdirde yine ben kabaca bakayım bir dakika. Bu omuz baş omuzun hedefi kaç oluyor? dört bin elli üç. E, dört bin elli üç tamam. Gelip bu desteklerini koruması gerekiyor arkadaşlar. Tamam, bu omu, şu an kapanış geldi. Evet. Yani bu obo aktif, aşağıdaki dört bin tekrar test edilebilir arkadaşlar. Ee, bu uyarımı sabah erkenden yapmak istedim. Biraz sıkıntılı bir görüntü var altında, yükselemiyor. Hemen altta şu desteği de ben çizip ekranlarımızda bulunsun istiyorum. Takip açısından önemli üç bin dokuz yüz kırk yedi. Maalesef art, yani hala bir satış baskısı var arkadaşlar. Şu üçgen ve dört bin seviyesi çok e, kilit bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.